Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde İfakat Ferit'in yatağını Sultan gönderecektir. Bu sırada Pelin de terastan gizlince Ferit'in odasına girecek ve Ferit ve Sultan'ı basacaktır. Öte yandan Tarık ise Seyran'a iyice kafayı takacaktır. Bu halleri Seyran'ı oldukça rahatsız edecektir. Suna Ferit'e Tarık olayını haber verecektir ve olaylar iyice karışacaktır. Tarık Seyran'a göz koyacak ve onu elde etmek için elinden geleni yapacaktır. Fakat tabii ki başarılı olmayacaktır. Ferit ve Seyran'ın istemeden başlayan evliliği son bulurken ikisi de yeniden isteyerek yeni bir başlangıç yapacaklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.